Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün G T A beş oynuyoruz ve eski nesil çekim klasiği yaptım. Ee, o nasıl bir cümle oldu? Yanımda Furkan var. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, playlist yaptık. Ee, playlist yapıyoruz. Ee, kayıt programları bilgisayar format attığım için daha yüklemedim. O yüzden böyle idare edin lütfen. Yani video atayım diye uğraşıyorum. Onca şey oluyor. Şimdi Furkan'ı füzeleyeceğiz. Aha, bomba yedik. Aa, yememiş lan. Aa, atamamış. Aha, düştü. Nane yemedi mi? <laughs> Arkadaşlar ilk günümüzü aldık. Direkt geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ben motorum ona sticky bomb atacağım. O da beni R P G ile vurmaya çalışacak. Bakalım. Şuradan sticky bombları toplayalım. Şimdi az önce mis gibi kazandım. Şimdi nerede bomba? beşte. Tamam. beşte. Yok. Aynen beşte. Bakıyorum. Aynen. Hemen füzelere başladı tabi. Bak bak bak. Ben onu yemem. Öyle ölmem, füze at. Hadi be. Bir ara şey yap dedi. Ben buranın arkasındayken vurulduydum. Arkadaşlar bu arada e, biz kayıt almadan da oynuyoruz. Yani her zaman kayıt alarak yaptığımız bir şey değil. Biz sürekli oynadığımız bir şey bu. Allah, uçamadım. Allah, motordan düştüm. Ana! Lan nereye düştüm? Aha, aşağı spamladı beni. Tamam, mo- bin motora. Oha! Videoda izlersin ne olduğunu. Dur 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 dur. Buraya kadar füze gelmiyor ki. E ne ya? Geliyorum. Elimde var. Bak bak. Sen hayırdır oğlum? Hadi be. Şuradan döndürem, nasıl olsa vuramaya. Yakın geçti. Allah!
İşte böyle adam ol. Adam ol.
<laughs> Arkadaşlar şimdi de e, ben füze atacağım. O da tutmaya çalışacak. Şuradan kilitlenen de alalım. Şimdi aşağı düşüyormuşum. Şuradan yavaş alalım. Alamadım. Tamam. Aşağı düşmeden bunu da başardık. Şuradan gelirken ben şuna bir kilitlenen yapıştırayım. Hadi ilk gelsin. İlk gelebilir. İlk de vuramıyor nasıl olsa. Ananı yanı, yanıma düştü.
Aşağı atladım ya.
Ananı ben de aşağı atladım. Allah. Ana yerde lan. Aşağı atlıyordum. Ana ben seni görmedim. <laughs> Çok garip oldu lan. <laughs> Ay, devam edelim bakalım. Bu sefer ben motorum. Az önce nasıl öldü gördünüz. Motor sürmesini tahammül edememiş. G'ye basam diye F'ye bastı. Sağ olsun. Zaten basmaya da öldüreceğim ben onu da. Allah o ne lan? Dur lan. Elime stick bomba almadım galiba. Şurada kurtulursam öldü diyeceğim. Şuradan füze alsam bir tane yeter. Zaten tek füzeye gideceği şimdi. Beni anla götür ya da dön. Nasıldı lan şarkı? Neyse. Telif yemeyelim. Hadi bak.
Yavaş gel.
<laughs> Tek tek tek.
Oğlum benim kaldı böyle yapacaksan.
Her zamanki gibi. Arkadaşlar şimdi R P G versus arabadayız. Altımdaki şeyleri düşürmeye çalışacak şimdi Furkan. Ben de onu R P G ile patlatmaya çalışacağım. Şuradan komple.
Ya ben işaret şey var, işaret şeyle attığı şeyleri, odaklanan füzeleri şey çevirtebiliyorum.
Sanki ben odaklanan füze atıyorum ya. Yani ben arkadaşlar görüyorsunuz ben odaklanan füze atıyor muyum hiç? Bak attım mı? Ama geliyor. Kaçırdı. Tamam sıkıntı yoktur. Nereye gidiyor? Bak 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 bak. Bom. Tek yedi sandım lan.
O zırhlı
Tek yedi sandım ha. Şuraya füzelerine füze at. Kaç.
yetişmedi zaten.
<laughs> Yetişemiyor. Ben de yetişemiyordum.
Uy! <laughs> Kitlenen attıydım bu sefer.
Çok güzel tutturdum be.
Oğlum ne güzel sıktım kolay. <laughs> Devam ki. Da da dan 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 dan. Şimdi araç benim, Furkan'ı öldüreceğiz.
İş var.
Azıcık sıçacağım Furkan, bekle.
Kanka şarj.
Yemin et. Allah belayı versin seni. Arkadaşlar az önce Furkan azıcık aptalca öldüğü için şimdi ben gene şeyim ya. Maalesef. Ne güzel arabayı kullanacaktım ya. Bayağıdan beri kullanmayan bile ama hasret kaldı. Nerede lan benim şu? Hah buradaymış. Ha, ha. Tamam sen onunla bir gel. Şimdi tek atıyormuş.
Yetişmedim.
Kendimi patlatmayalım şimdi. Bir yedi.
Evet ilk bomba bu.
Hadi be kaçırdım.
Hadi bak. Var ya son anda çeviriyor.
Yetişti mi?
Sen orada.
Yetişti. Ama beni alamadı.
Bir dakika. Kanka bir şey buldum. Kanka bir şey buldum.
Füze falan buldum deme ba. Oradaki R P G'yi mi aldı?
R P G var, R P G yok burada. Ama başka bir şey var.
Allah kendimi patlattım. Aşağı gitmiyormuş füze. Oğlum aşağı gitmiyormuş. Hah, bakalım ben gene arabayım. İnşallah aşağı düşmezse. Radyoya bak lan. Hadi başlayacağım mı artık? Aynen.
Var yine aşağı düşüyordu.
Aşağı düşme. Vallahi tokatlarım bu sefer.
Tek.
Kanka ben kendimi patlattım.
Anlamam. Ben zaten vurduydum sağa. Sen düşecektin ki aşağı.
Oğlum ben sana füze... Ben sana füzeyi patlattım. Sen niye şey yapmadın?
Oğlum bana füze gelmedi ki. Geldi de yani kenarımdan geçti gitti. Videoda bakarsın. Yani bir sonraki oyuna geçecek, bunu yenemedi be.
Vurdum vurdum vurdum. Patladı. Ben öyle bir şey patladı.
Şimdi buradan çok güzel bir maçla devam ki. Hazır çektin mi diyecektin, çekmişim bile. Burada hızlı olan değil, pratik olan kazanır.
Evet çarptım.
La benim üstümde niye bu kıyafet var lan? Çıkartma unutmuşum. Neyse kalsın, zararı yok.
Ben de.
Az çık gaza basalım da gitsin. Şimdi şurada düşüyormuşum sonda. Tamam. Ta düşsem de bir şey olmaz.
Oğlum yanlış bir direksiyon çeviriyorum.
Allah! <laughs> Düşüyor. Allah! Allah gidiyorum ben aşağı. Allah gidiyorum. Aha tam oturdum, tamamdır. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bak bak bak. Düşecek. Düşecek. Düş. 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 Beni mi bekliyor lan? Ne kadar romantik.
Yürü.
Ne kadar romantik. Aha içimden geçti. Söverim ama şimdi bir şey diyeceğim. Gidiyorum ben. Kafayı eğ lan. Heh. Lan gitme ya bu. Aha içinden geçtim. Eliye bir, bir şey derdin ama şimdi. Git şuradan. İnşallah düşersin. Ha ta yakalayamazsın.
Şey var.
Yuhu.
Burada düşersem sıkıntı. F çekmek zorunda.
Tamam ben düştüm.
Düştü. Oh iyi. Ben birinciyim. Garanti. <laughs> Buradan sonra hataya yer yok. Ben niye bu kıyafetler aldım ya? Le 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 le. Allahu Ekber. Allah gidiyordum lan. Eyvah avacı üstüne düşüyor.
Yani düştü tamam.
Yo düşmedim, devam ki yapıyor. Çaktı mı çaktı mı? Hani şey yapıyorlar ya. Böyle işte hata yapıyorlar böyle. Şşş, sakın ses çıkartmayın falan yapıyorlar. Sanki diplerinde konuşuyorlar görüntülü. Allah'ım yarabbim. Onlara da ayrı bir gıcık oluyor. Şşş, sakın Furkan'a söyleme yerimi. Bilmiyor benim yerimi. Beşinciyim ben. Hadi bakalım. Geç bitti. Devam ki bitti bitti. Bas. Gerizekalı. Niye ne olacaksın?
Ulan kullanmasını biliyoruz be.
<laughs> Devam ki.
Ben bu maçtan bir yere maç
Hadi bakalım. Şimdi sen gel bakayım spor arabanla. H S'yi atacağız bir güzel kafasına. Hiç beceremiyorum H S atmasını da. Olsun. Ha bak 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 bak. Aha. Bak golsuzluğumun yüz karası. Dön lan. Bak golsuzum ben. Evet öyle. Az çok bir şey golsuzum. Vurmayın silah. Bak. Kuru sıkı kalmış bu. Abi siz bak kuru sıkı vermişiz ya. Yanlış olmuş. Bak şimdi bak o buraya geliyor ya. Gelemiyor. İşte o yüzden ben bu el ölmeyeceğim. Şuradan şöyle büyük.
Kapıyı vurdu be.
Kapıyı mı vurdun?
Evet.
Şimdi geldi mi? Önüne mi düştü?
Geliyor mu lan? Heh. Sahip senin vuracağın zamana kadar. O ne? Hadi be.
Şimdi orada durmam
Uy!
Şaka mı bir şey oldu ya.
<laughs> Hem de videoda. Mis gibi H S attım. Baksana kolsuzum dedim, H S attım. Kolum olsa Allah bilir neler yapacağım. Bakalım. Şimdi o da bana H S atıyormuş. Öf, fena çekişme. Ama o bana atamaz ya. Kıyamaz bana. Gel gel gel. Gel buraya çocuk adam. Ama çocuk adam. Şuradan dönemedim. O beni görüyor da ben onu görmüyorum. Şu anda gidiyoruz. Gidiyor he. Şöyle. Hadi be, ön fazla kalktı. Önü indirebileydim, gittiydin o. Yavaş. Bas. Şuradan itibaren oynaşma başlayalım, yoksa bu B H S'yi gor. Bak şimdi. Hadi be. Tam uçtum sandıydım. Madem gelmişik şuradan araç bari değiştirem lan.
Aşağı mı düştüm lan? Aşağı
Aşağı mı düştü? Yo.
Yo. Aşağı mı düştü? Ben öyle görünmedi.
Ha. İzlemedim de orayı çaktım. Orada video yok. Ben gidiyorum öyle dümdüz. Ama hasar verdim olsun. Hasar verdim. Belki ben kazanırım.
Yolcu
Hasar verdiğim için sana.
Alaka be.
Ne bileyim oğlum, yapar mı yapar bu oyun.
Ben kolsuz olma gibi ben ne zaman vurayım?
Sen de kolsuzsun, sabahtan beri beni vuramayın.
Yakın geçiyor mu vuramıyorum ya.
Hadi be, duramadım.
Yok. Yakın diyor ama değil.
Hadi be, tek atan bir kere de. Yok mu öyle bir şans? Şuralara bir yere sniper falan koymamışlar mı kafaya H S'yi koyan? Oha. Tarıyor mübarek. Yetişmedi. <laughs>
Aşağı gidiyor aşağı.
Ya gazı kestiydim tam yetişir belki diye. Video yirmi dakika oldu bakalım.
Ben biraz öyle yaptım, yetişmedi kanka.
Gel keserim. yirmi dakika diyorum. Şu anda Allah bilir on sekiz dakika falandır.
Şimdi
Videonun çoğunluğunu kesmeyeceğim tabi de. İzlesin lan. Kamera arkası gibi. Koş la bu yana koş bu yana. Sen aptal siyah bu yana koş.
Bir bakmışsın yıllar geçmiş. Son kırk dakika. Şurada gazı bıraksa şöyle son saniye gaz bırakma. Ve oraya kadar uçsay. Keşke. Allah gidiyor. A H S atmasa iyi burada.
Var ya adamı
Son uçmayı yapabilir miyim? Yapamam gibi. Şuradan dönersem belki yaparım. Şuradan şöyle dönem, nasıl olsa golsüz vuramaya.
Şarjörüm bitti var ya, şarjörüm bitmesi girdim de.
Hadi be, hadi. Hayır, hayır. Şansıma tüküreyim.
Var ya bir vursaydın